Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, abone olmayı unutmayın diyerek metnimize başlayalım inşallah. Şurada kalmıştık. Eyyühel müslimûne, ey Müslümanlar, el imanü inanmak, müpteda bakın bu, bil melaiketi, meleklere inanmak. Bil melaiketi burada şu iman mastarının harfi cerli mef'ulüdür. Ya da müteallikıdır diyebiliriz. Çünkü harfi cerli mef'ul, mastarlar aynen fiil gibi amel ederler. Fail alırlar, mef'ul alırlar falan filan. Peki enden itibaren cümlenin sonuna kadar da haberdir. Mahalle merfudur diyoruz. En nü'mine bizim inanmamızdır. Niye inanmamız? Bak inanmak fiili bi ile kullanılır. Bi enne. Bi ennallâhe, Allah'ın olduğuna. Ennenin ismi Allah'tır. Gerisi haberidir. Halaka yarattı. Hüm onları. Allah'ın onları yarattığına inanmamızdır. Bakın Allah'ın onları yarattığına. Min nurin nurdan. Li niçin? Bakın li ibadeti, kendine ibadet için sebep bildiriyor. Ve tenfizi devam ediyor. Uygulanması için evamirihi, emirlerinin uygulaması, li ibadeti, kendisine ibadet edilmesi. Bu mastarları meçhul de malum da çevirebilirsiniz arkadaşlar. Türkçe'ye hangisi uygunsa. Mesela kendisine ibadet etmeleri için de diyebilirsiniz burada. Kendisine ibadet edilmesi için de diyebilirsin. Etmeleri daha güzel. Ve tenfizi, uygulamaları yerine getirmeleri için evamirihi, emirlerini. Ve ennehum onlar ve onların olduğuna. Bak şimdi buraya da yine devam et diyor. Ve bi ennehum olacak bu. İnanırız. İnanmamızdır. Ve bi ennehum olduğuna ibadun kullar mükramüne değerli kullar olduğuna. Nekre olduğu için bakın sonrakini sıfat yapacağım. La yesbikunehu onu asla geçmezler bil kavli sözle onu geçmezler. Yani yani onun söylediği sözlerin üzerine söz koymazlar demek. Yani ona mutlak itaat ederler.
Ve hum onlar bi emrihi onun emrini yamelune yerine getirirler. O zaman sıfat yaparsak bunu sözünün üzerine söz koymayan ve onun emrini yerine getiren değerli, kıymetli, yüce kullardır. Kullar olduğuna, onların kullar olduğuna inanmamızdır. İşte ennenin ismi hümdür, ibadun haberidir. Mükramun birinci sıfatıdır, sonrası ikinci, üçüncü sıfatıdır. La yestekbirune, la yestekbirune kibre kapılmazlar, büyüklenmezler. An ibadetihi ona ibadet etmekten büyüklenmezler. Yani ona ibadetten yüksünmezler. Ve la yestahsirune ne deydi? Ve la yestahsirune çekinmezler. Çekinmezler. Yine de tam anlamını unutuyoruz.
خارج.
İstahsera. Evet. Bıkmazlar, usanmazlar demek arkadaşlar. Bak unutuyoruz. Halbuki baktım. Bıkıp usanmazlar. Yusebbihune tesbih ederler. Yani onu tesbih ederler. Onun yüce, onu ulularlar, yüceltirler demek. Elle ile gece ve nehara, gece gündüz la yefturune ara vermeksizin. Yani ara vermeksizin. Evet, gece gündüz onu tesbih ederler. Vekat vekkele görevlendirmiştir. Vekat vekkele görevlendirmiştir. Hüm onları. Bakın mef'ulün bih bu. Allahu Allah fail dammeyle merfu. Bi amelin işlerle. Bi amelin işlerle. Ve vekkelehum onları sorumlu tutmuştur. Bi amelin işlerden öyle de diyebilirsiniz. Yekumune biha yapacakları. Şurası amelinin sıfatıdır. Yapacakları bazı işlerle görevlendirmiştir. Bazı işlerle onları sorumlu tutmuştur. Bir emrihi kendi emriyle. Evet, kendi emriyle ve meşiyeti ve iradesiyle.
Kendi emri ve iradesine göre. Ha, kendi, göre diyelim bunu. Daha güzel oldu Türkçesiyle tercümesi. Keme yine demek. Gâle Teala, Allahu Teala şöyle demiştir. Es-sâbihâtü yüzüp geçenler, sebhan yüzüp geçenlere yemin olsun. Ve sâbikâtü yarışanlara, sebkan yarışıp geçenlere efendim yemin olsun. Vel müdebbirati düzenleyenler, ayarlayanlara, emran iş ayarlayanlara yemin olsun. Feminhum onlardandır. Cibrilü, Cibril onlardandır. Onlardan biridir. Minhum o zaman nedir? Mukaddem haber, Cibrilü muahhar müptedadır. Vekkelehu Allah onu sorumlu tuttu. Görevlendirdi. Allahu Allah bakın faili efendim bil vahyi vahiy ile görevlendirdi. Vahiy ile sorumlu tuttu. Yunzilü indirir. Bakın yunzilühü onu indirir. Yani vahyi indirir. Min indillahi Allah'ın katından alemen kimseye yeşâ'u onun dilediği kimseye min enbiyaihi peygamberlerinden onun dilediği kimseye indirir. Ve minhum yine onlardandır. Burası haber. Mikailü. Mikail onlardandır. Vekkele onu görevlendirdi. Sorumlu tuttu. Bil matarı yağmurla yağmurla görevli yani yağmura görevlendirdi. Yağmurdan onu sorumlu tuttu. Velbenati ve bitkilerden onu sorumlu tuttu. Onları bitkilere ve yağmur işine görevlendirdi. Ve minhum yine onlardandır. Yine mukaddem haber. Melekü meleği el cibali dağlar mı? Dağların meleği. El müvekkel görevlendirilmiş bihe onlara. Yani onlara atanmış evet olan dağlar meleği. Ve minhum onlardan yinedir. Melaiketü melekler vardır. Bakın onlardan bazılarıdır. Melaiketü meleklerdir. Yani onlardan bazı görevlendirilmiş melekler de vardır diyeceğiz. Onlardan bazı melekler de vardır. Bakın şurası sıfat müvekkelûne görevlendirilmiş. Bil ecinneti bil ece ceninlerle ceninlere fi sorumlu tutulmuş, ceninlerden sorumlu tutulmuş. Fi erhami rahimlerinde el ümmeti annelerin rahimlerindeki ceninlerden sorumlu tutulmuş melekler de vardır diyeceğiz. Ve minhum yine onlardan bazıları onlardan vardır. El melaiketü melekler el müvekkelune görevlendirilmiş, atanmış, sorumlu tutulmuş.
Bir kitabeti yazma işiyle el ameli amellerin yazma işiyle işine görevlendirilmiş melekler de vardır onlardan. Bunu çevirirken arkadaşlar bazısı, bazısı, kimi ve benzeri gibi çevirirseniz daha güzel, tatlı bir Türkçe olur. Keme aynı şekilde gal Allahu Teala, Allahu Teala şöyle dedi. Ve inne aleyküm muhakkak aleyküm siz üzerinize vardır bakın. İnnenin bu haberi mahallen merfudur. Le tekit lamıdır. Hafızine ismidir. İsmidir. İnnenin ismidir. Peki mansup olacaktı. Evet mansup. Bakın müzekker çoğul olduğu için şu y ile mansup diyeceğiz. Sizin üzerinizde koruyucular vardır. Kiramen değerli katibine yazıcılar. Yazıcı olan değerli koruyucular. Bak kiramen değerli kıymetli katibine yazıcı olan koruyucular vardır. Ya'lemune, ya'lemune bilirler. Ama onlara sıfat yapacağız onu. Ya'lemune bilen, me tef'alune sizin yaptıklarınızı bilen, yazan değerli koruyucular vardır üzerinizde. Hepsini birbirine sıfat yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü lehafızıyım bakın gördünüz. Nekre kelime. Ve minhum onlardan vardır. Melekül meleği onlardan biridir. Melekül mevti ölüm meleği de onlardan biridir. Vekkelehu ana Allah onu sorumlu tuttu, görevlendirdi. Allahu Allah bakın bir kabzı alma işine el ervahi ruhları alma, kabz etme işine görevlendirdi. Velehu onun vardır. Bakın avenün yardımcıları vardır. Şimdi o zaman avenün mukaddem müptedadır. Lehü muahhar şeyi yanlış oldu. Lehü muahhar haberdir. Avenün yine yanlış oldu arkadaşlar. <laughs> Ay. Şöyle bir dakika bir bakayım. Kafa karıştı. Lehü arkadaşlar öne geçmiş haberdir. Mahallen merfudur. Eavenün sonraya bırakılmış müptedadır. Damme ile merfudur. Ve lehu onun vardır. Eavenün yardımcıları minel melaiketi meleklerden yardımcıları vardır. Şurası da eavenün sıfatıdır. Ve minhum onlardan bazıları el melaiketu meleklerdir. El müvekkelune görevlendirilmiş meleklerdir. Bil insani insana fi kabrihi İnsan için kabirde görevlendirilmiş meleklerdir bazıları.
Ne, meminhum yine ne diyoruz? Mukaddem haberdir. El melâiketu muahhar müptedadır. Ondan sonra burası sıfatı. Onun müteallıkı şu bakın. Evet. Ve minhum yine onlardan bazıları melekün Malik Malik'tir. Onlardan biri Malik'tir. Kimmiş şu? Bakın sıfatı geldi. Hazinü ennâri. Ateşin bekçisi. Yani cehennemin bekçisi Malik'tir. Ve lehu vardır e'avenun. Onun vardır e'avenun yardımcıları. Lehu haber dedik. E'avenun müpteda. E'avenun nekre olduğu için sonraki cümleye ona sıfat yapacağım. Yetevellevne üstlenen, üzerine alan, atanmış azabe azabını ehlin nari, cehennem ehlini azap etme işine atanmış, işini üzerine almış yardımcıları vardır onun. Ve hum onlar ezzebaniyetü zebanilerdir. Hüm müpteda, ezzebaniyetü haberdir. Arkadaşlar şimdi zebanileri, cehennemi ve benzeri çok merhametli olup da şey yapmayın. Cehennemde bile azap edilse efendim müminlerin veya diğer insanların içini soğutmayacak kadar kötülük yapan iğrenç insanlar var. Cehennem lüzumsuz değil arkadaşlar. Azap da fuzuli, boş bir şey değil. Çok gerekli bir şey bazı insanlar için. Evet, başta Yahudiler olmak üzere. İsrail devletinde bu zulmü isteyerek ve bilerek yapan, dünyada destekleyen kimseler için cehennem boş yere ve yaratılmadı arkadaşlar. Ve onu benzer çokları var tarihte. Evet, devam edelim inşallah. Ha. Ve mâ ya'lemu bilmez cünüde askerlerini Rabbike, senin Rabbinin askerlerini bilmez illa hariç hü ondan başka kimse bilmez. Peki arkadaşlar, bu nasıl bir irabını yapalım? M olumsuzluk edatı, ya'lem muzari fiil, faile Peki cünüde bakın mef'ulün bi. Rabbike muzafun ileyh. Tamam. İlla istisna edatı. Hüve müstesna. Şimdi cümlede hüve müstesna. Cümlede müstesna min var mı yani? Bilmeyen başka kimselerden bahsedilmiş mi? Hüveden başka, ondan başka yok. O zaman müstesna min yoksa cümlede o zaman olumsuzluk edatı ve illa edatı yokmuş gibi irab edeceğiz. Ne gibi? Mesela ya'lemi bilir, cünüde rabbike senin Rabbini bilir, hüve o bilir. Bakın o burada fail oldu gördünüz. Onun için merfudur. Merfudur. Aynı zamanda müstesnadır ama. Fakat merfu olmasının sebebi müstesna min olmadığında cümledeki yerine göre irab edilir kelimeler. Hani anlam olarak ne katacaksınız? Sadece ancak ekleyin. Bak, ya'lemi bilir, cünûde rabbike, senin Rabbinin ordularını bilir, hüve o bilir. Sadece, yalnızca o bilir, yalnızca sadece ifadesini katmanız tercüme için yeterlidir. Eyyuhel müslimun, ey Müslümanlar, el imanü inanmak, bil kütübü kitaplara, el münezzeleti indirilmiş kitaplara inanmak, el imanü müpteda bil kütübül münezzeleti onun harfi cerli mef'ulü. Bakın en nü'mine inanmamızdır. Enden itibaren haberdir arkadaşlar cümlenin sonuna kadar. Ama cümle olduğu için mahallen merfu diyeceğiz. En nü'mine inanmamızdır. Bi ile kullanılıyor bakın. Bi ennallaha Allah'ın olduğuna ne enzele indirdi. İndirdiğine. Kütüben kitaplar indirdiğine. Ala rusulihi peygamberlerine. Allah'ın peygamberlerine kitaplar indirdiğine inanmamızdır. Niçin? Bakın lihidayeti doğruyu göstermek için, doğruya ulaştırmak için, ennâsi insanları doğruya ulaştırmak, doğruyu göstermek için. Devam et diyor. Ve enzele yine indirdiğine diye ve bir enne varmış ki başında şu vav nereye atıftır arkadaşlar? Bir enneye indirdiğine, külle kitabın her bir kitabı indirdiğine, bilugati diliyle er Resulü o peygamberin diliyle ellezi unzile indirildi aleyhi kendisine el kitabı kitap. Şimdi burada unzile meçhul fiil, aleyhi harfi celli mef'ul, el kitabı da naibi faildir. Kitap ona indirildi. Bak kendisine kitabın kendisine kendisine kitap indirilen peygamberin diliyle her bir kitabı indirdiğine inanmamızdır. Öyle diyeceğiz.
Ve minha onlardandır. Yani o kitaplardandır. Şunlar. Suhufu sayfeleri İbrahim'e, İbrahim sayfeleri. Minhe haberdir. Suhufu müpteda. Gerisi de aynı müpteda ama matuf diyeceğiz. Ve Tevratu Tevrat'tır. Elleti enzele indirdiği, Allahu Allah'ın indirdiği. Ala Musa, Allah'ın Musa'ya indirdiği Tevrat vel İncil ve İncil'dir. Ellezi enzelehullahu Allah'ın indirdiği diyoruz. Efendim ala İsa, İsa'ya indirdiği İncil vel Kur'an ve Kur'an'dır. Ellezi enzelehullahu Allah'ın indirdiği ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve ala cemi'i tümüne el enbiyai nebilerin vel mürseline ve elçilerin tümüne. Ve cemi'u, şimdi yeni bir cümle başlıyor. Ve cemi'u tümü, hepsi tilkel kütübü o kitapların tümü o kitapların tümü. Şimdi şu cemiye müpteda şu enzeleden itibaren sonuna kadar haberdir arkadaşlar. Ama bakın enzele indirdi. He onları. Burada mef'ulün bih yaptı. O kitapların tümünü mef'ulün yaptı. Onları indirdi. Yani o kitapların tümünü indirdi. Allahu Allah ala rusulihi peygamberlerine liyubelligu tebliğ etmeleri için. Ennâse insanlara ulaştırmaları, tebliğ etmeleri için. Kelamallahi Allah'ın sözünü. Ve liyuhricu yuhricu onları çıkarmak için, çıkarmaları için hüm onları mine zulümati karanlıklardan alen nuri ışığa, aydınlığa çıkarmaları için. Devam ediyor. Ve liyahkumu ennâse biha ve liyahküme hüküm vermesi için ennâsü insanların bihe onlara göre onlarla hüküm vermesi için.
Burada liyahkumu deseydi failim peygamberler olacaktı. Fehiye zira onlar, bakın hiye müpteda, gerisi haber. Kütübü kitaplarıdır. Hidayetin hidayet kitaplarıdır ve teşriğin yasama kitaplarıdır. Gâle Teala, Allahu Teala şöyle dedi. Lekad erselna, biz göndermiş bulunmaktayız. Ne burada faildir? Rusulüne, peygamberimize, mef'ul bakın peygamberlerimize bil beyinati apaçık ayetlerle ve enzelna indirmişizdir. Ne fail mahum harfi celli mef'ul. Onlarla birlikte el kitabe kitabı indirmişizdir. Vel mizane teraziyi indirmişizdir. Liyekûme yapması için ennâsü insanların yapması için bil kıstı adaleti yapması yerine getirmesi için. Liyekûme yerine getirmesi, uygulaması için ennâsü insanlar bil kıstı adaleti. Ve gâle dedi Sübhanehu Teala şöyle dedi ve enzele indirdi mahum onlarla birlikte onların yanında el kitabe kitabı indirdi bil hakkı hak olarak liyahküme hükmetmesi için beynen nâsi insanların arasında hüküm vermesi için fîme konularda ihtelefü anlaşmazlığa düştüler fi o konuda. Burada hi ait zamiridir, m'ye gider. Anlaşmazlığa düştükleri konularda insanlar arasında hüküm vermesi, hakim olması için. Kitaba gidiyor burada arkadaşlar, hakim olması. Hakim olmak kitaba gidiyor. Ve ceale yaptı Allahu Teala yaptı fail el Kur'anel azime büyük Kur'an'ı nesihan neshedici, hükmünü iptal edici. Lil kütübü kitapların es-sabikati geçmiş kitapların hükmünü iptal edici yaptı. Yani Allah Kur'an'ı geçmiş kitapları hükmünü ortadan kaldıran bir kitap haline getirdi. Ve tekeffele kendisi üstlendi. Bir hifzihi korumasını, onu korumayı kendisi üstlendi, kendi üzerine aldı. Fehüve o zira o mahfuzun korunmuştur. Yani fe burada bundan dolayı o korunmuştur. Minet tagyiri değiştirmekten ve tebdili başkalaştırmaktan.
Bi hilafi aksine bakın bile bi hilafi aksine el kütübi sen ve sabikatı önceki kitapların aksine elleti guyyirat değiştirilen diyoruz. Değiştirilen ve büddilet bu da değiştirilen demek. Tahrif edilen ve hurrifet tahrif edilen ve değiştirilen önceki kitapların aksine. Gale dedi Allahu Teala şöyle dedi. Ve enzelna biz indirdik ileyke sana el kitabı mef'ulün bih bakın bil hakkı hak olarak indirdik. Musaddikan tasdik edici olarak. Hal bakın. Şu bil hakkı da hal. Efendim lime beyne yedeyhi önündekileri tasdik edici olarak yani kendisinden öncekileri minel kitabı kendisinden önceki kitapları ve müheyminen hakim olarak kontrol edici olarak aleyhi onları demek. Yani Kur'an-ı Kerim şu anda kontrol edici, denetleyici olarak diyor bakın. Şimdi bir şeyin biz doğru ve kesin olduğunu, Allah'ın sözü olduğunu ancak Kur'an'da veya hükmü olduğunu ancak Kur'an'da geçerse ancak kesin inanırız, tasdik ederiz. Kur'an'da geçip de Tevrat'ta, Zebur'da, İncil'de geçtiğinde ise ancak onları tasdik ederiz. Ama o Tevrat'ta, Zebur'da geçiyor, Kur'an'da geçmiyor. İşte onun için o ifadelerin doğru, o kitaptaki ifadelerin Allah kelamı, Tevrat, Zebur, İncil gibi önceki kitaplarda yer alan ifadelerin doğru ya da yanlış olduğunu sahih hadisler ve Kur'an-ı Kerim'deki ayetler belirler arkadaşlar. Onun için müheyminen diyor burada. Ve gâle dedi, Sübhanehu şöyle dedi. İnna biz, innenin ismi nadır arkadaşlar. Gerisi haberdir. Peki haber kendi içinde nahnu yine müpteda, gerisi yine haber. Bak nahnu biz, biz, biz vurgu yapıyor bakın. Nezzelne biz indirdik. Ez zikre zikri yani Kur'an'ı biz bir indirdik ve inne kesinlikle biz lehu onu le tekit lamı bak kesinlikle hafizuna koruyacağız demek. İnnenin ismi nadir burada lehu müteallıktır. Hafizun müteallığıdır. Le tekit lamıdır. Hafizunu ise haberdir. İnnenin haberidir arkadaşlar. Müzekker çoğul olduğu için de vav ile merfudur diyoruz. Evet. Şurada kaldık. İnşallah sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı çalışmalar. Allah sizi başarılı kılsın. Muradınıza erdirsin. Ömür boyu da faydalanın. Başkalarına da faydalanın, öğretin.
Evet. Hoş sada bırakarak dünya hayatından ayrılıp gidelim inşallah.